Tera Yatırım'dan herkese günaydınlar. Bu sabah birlikte hisselerinizi değerlendiriyor olacağız. Cem Bey bu sabah yayına katılamadı. Ben hızlıca başlayacağım. Herkese tekrardan günaydınlar diliyorum. Çok fazla soru var. Ege'nin Hamisi yazmış YouTube üzerinden alt pazardan bir şirket ne zaman çıkar diye. Baktığımız zaman oradan başlayayım hisselere geçmeden önce. Borsa İstanbul tarafından belli periyotlarla kotasyon şartları yayınlanır. Açıkçası oradaki şartlara uygun olarak bir şirket alt pazardan bir üst pazara, yani ana pazara geçiş sağlayabilir. Bu tarafı takip etmek lazım ve eğer ilgili şirket alt pazardan çıkacak, daha doğrusu diğer pazara, ana pazara geçecek şartları sağlıyorsa veya yıldız pazara geçecek şartları sağlıyorsa öyle bir durumda alt pazardan bir üst pazara geçiş sağlanacaktır. Onu söyledikten sonra Orhan Bey Aselsan'ı sormuş. Aselsan'ın grafiğini ben hızlıca açayım. Aselsan malum son birkaç işlem gününde aslında hem geçtiğimiz hafta Cuma günü hem de dün haftanın ilk işlem gününde Aselsan tarafında bir miktar baskılanma görmüştük. Dün akşamki yayında da belirtmiştik. Tekrardan ifade etmekte fayda var belki. Malum aslında dün haftanın ilk işlem günü ve çok fazla olumlu haberle başladık. Hem küreselde hem de lokalde ki bunlardan birçoğu aslında savunma sanayini, evet olumlu haberler olmasına rağmen, genel anlamda borsalar için olumlu olmasına rağmen genel anlamda politik riskleri, jeopolitik riskleri azaltıcı haberler olması sebebiyle savunma sanayi tarafından negatif yansıdı diyebiliriz. Dolayısıyla Aselsan'a baktığımız zaman hem küreselde gelen işte bu hafta Perşembe günü Türkiye'de gerçekleşecek Rusya ve Ukrayna arasındaki görüşme, ateşkese dair görüşme, hem de içeride PKK'nın kendini feshetmesi biraz daha savunma tarafına negatif yansıdı. Diğer taraftan baktığımız zaman biz birçok kurumun Aselsan'a dair değerlemelerinin %30, %40 lira seviyelerinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla zaten geçtiğimiz günlerde hatırlarsak 158 liraların üzerini test etmişti. Dolayısıyla zaten değerlemesinin üzerinde fiyatlanan bir Aselsan vardı. Diğer taraftan gelen bu haberlerin jeopolitik riskleri minimuma çekmesi beraberinde savunma tarafından bir miktar çıkışları gündeme getirdi. Bunun paralelinde de Aselsan'da son iki işlem günü üzerinde, yani Cuma ve dünkü fiyatlamalarda aşağı yönlü baskılanmanın ön plana çıktığını gördük. Olası aşağı yönlü baskılanmalarda şu Şu sıralarda 137.30'lar ve daha aşağıda Bollinger orta çeneye denk gelen 132.80'ler destek olarak izlenebilir. Olası toparlanma durumunda belki 144.20'ler ara direnç olarak takip edilecektir. Daha yukarıda 148.50'ler bir sonraki direnç olarak takip edilebilir ama kısa vadede biraz daha baskılanma ihtimali ön planda kalacak gibi duruyor. Devamında Akbank ve Mavi'ye bakalım. Akbank tarafına baktığımız zaman dün malum borsalar tarafına hem küreselde hem de içeride gelen haberlerle beraber pozitif bir fiyatlama etkisi söz konusu oldu. <coughs> Bunun paralelinde bankalar tarafında ve Akbank özelinde de yukarı yönlü hareketi gördük. Birçok şirket hissesinde gapli açılışlar görmüştük dün hatırlarsak. Akbank da dün Bollinger üst çeneye denk gelen direncine yakın bir seviyeyi test etti. Hatırlarsak 52.50'lere denk gelen seviyesine kadar yükselmişti, 52.35'lere kadar. Dolayısıyla yeni günde olası toparlanma hareketlerinde veya yukarı yönlü hareketlerin devamı durumunda 52.50'ler şu aşamada ilk direnç konumunda ama diğer taraftan belirtmekte fayda var. Bollinger üst çene dünkü test ettiği seviyeyi de dikkate alırsak direnç konumunda. Dolayısıyla 52.50'leri geçip geçemeyeceğini takip ediyor olacağız. Eğer burayı geçerse daha yukarıda 53.60'lar ve hemen akabinde 54.70'ler takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde 50 veya 50.20 bandı ilk destek bölgesi olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. 49.10'lar, 49.20'ler bu anlamda ara destek konumunda takip edilebilir. Daha aşağıda ise 47.60'lar, 47.70'ler bir sonraki destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Buradan maviye geçiyorum ben. Mavide iki nokta önemli. Bunlardan bir tanesi Bollinger üst çenenin dışına taşmış olması. Yayınlarımı izleyenler hatırlayacaktır. Ben her zaman aşağı veya yukarı yönlü Bollinger üst çenenin dışına taşmayı ki ekranda görünüyorsa daha önce baktığımızda 14 Mart tarihinde bir dışına taşma gerçekleştirmiş. Hemen akabinde geri çekilmesini gerçekleştirmiş. Dolayısıyla bu tarz dışa taşmalar sonrasında geri çekilme ihtimali biraz daha olası oluyor ve bu açıdan temkinli olmakta fayda var. Bunu belirtmeyi mutlaka önemserim ben. Dolayısıyla temkinli olmak bu anlamda önemli olacaktır. Olası geri çekilmelerde 34 seviyesi şu aşamada önemli. 50 günlük hareketli ortalamasına denk geliyor kabaca. Olası geri çekilmelerde ilk destek. Daha aşağıda belki ara destek olarak 33.50'ler çalışabilir ama asıl desteğimiz 33 seviyesinde olacaktır.
Diğer taraftan eğer yukarı yönlü hareketler devam ederse ki bulunduğu seviyeler kabaca zaten dünkü kapattığı seviyeler direnç konumunda 35 seviyeleri. Eğer burayı aşar ise daha yukarıda 36 seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. İyimser taraftan bakacak olursak 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde bir gün sonu kapanış gerçekleştirdi dün. Dolayısıyla 50 günlük hareketli ortalaması ki 35 seviyesine denk geliyor. Eğer burada tutunmayı başarırsa yukarı yönlü hareket ihtimali zaman zaman kısa vadede geri çekilmeler görsek de yukarı yönlü hareketleri biraz daha swing trade tarzında ön planda olması söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Mehmet Tekin Tera ailesine günaydınlarını iletmiş. Biz de Tera ailesi olarak bütün izleyicilerimize günaydın dileklerimizi iletelim. Güzel, keyifli bir gün olsun. Pegasus ve Kozal'a bakacağım. Pegasus'a baktığımız zaman dün havacılık tarafı oldukça iyi giden sektörler arasında yer aldı. Birçok sektörde aslında iyi performans gördük ama öncü sektörlerin aslında inşaat, gıda, özellikle metal eşya tarafı olduğunu gördük. Metal eşya ve inşaat olmasının temel sebebi de aslında jeopolitik risklerin düştüğü bir ortamda özellikle de Rusya ve Ukrayna ve tabii ki Suriye tarafı bu anlamda oldukça önemli. Oradaki yeniden inşa faaliyetlerinin ön plana çıkması biraz daha inşaat tarafını ön plana çıkarttı diyebiliriz dünkü fiyatlamalara baktığımız zaman. Pegasus özelinde değerlendirdiğimizde 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların üzerinde Bollinger üst çeneyi baz aldığımızda yukarı yönlü hareket alanı var gözüküyor. Dolayısıyla kısa vadeli hareketlerde olası toparlanmalarda 257 seviyeleri kabaca ilk direnç olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. Daha yukarılarda belki pivot olarak çalışabilecek 266'lar ve hemen akabinde artık 268-75'ler, belki 279'lar direnç olarak takip edeceğimiz bir sonraki seviye olacaktır. Olası geri çekilmelerde 251 belki 250-90 bandı destek bölgesi, daha aşağıda 246-50'ler takip edilebilir. 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket ihtimali korunacaktır diyebilirim Pegasus için. Kozal'a geçtiğimizde Kozal'a baktığımız zaman dünkü fiyatlamada geri bir çekiliş gördük. Sert bir geri çekiliş. Olası baskılanmanın devam etmesi durumunda aşağıda 25 seviyesi ilk desteğimiz olacaktır. Daha aşağıda 24.50 ve hemen akabinde 24.15'ler takip edilebilir. 24.15'ler kırılır ise aşağı yönlü baskılanmanın biraz daha sertleşmesi söz konusu olabilir diye tahmin ediyorum. Diğer taraftan eğer bir toparlama görürsek 25.40'lar ara direnç konumunda, daha yukarıda 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen kabaca 26.05'ler ve hemen akabinde Bollinger orta çeneye denk gelen 26.80'ler direnç olarak takip edilebilir Kozal için.
Horoz Lojistik'e bakalım. Sonrasında Yeotek'e bakalım. Horoz Lojistik'e baktığımız zaman yukarı yönlü hareketler durumunda biraz daha Bollinger orta çenede dirençle karşılaştığını görüyoruz. Eğer burası aşılırsa ki bugünkü fiyatlama itibariyle veya dünkü kapanışına baz aldığımızda 50.09'lara denk geliyor. 50.10 diyebiliriz. 50.10 ilk direnç konumunda. Eğer burası aşılırsa daha yukarıda 52 15'ler ve hemen akabinde 53.15'ler takip edilebilir. Olası baskılanmalar durumunda aşağıda 48-45'ler, daha aşağıda belki 47-60'lar, 47-65'ler destek olarak çalışabilir. Eğer burası kırılırsa 45-80'ler bir sonraki destek olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır Horoz için. Dedikten sonra Yeotek'le devam edelim. Yeotek'e baktığımız zaman Bollinger orta çenenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Yukarı yönlü hareket ihtimali bu anlamda biraz daha ön planda diyebiliriz. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Çünkü 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaları hala da aşağı yönlü bir eğilim işareti veriyor. Dolayısıyla 50 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkana kadar temkinli duruşumuzu bozmamak, korumak faydalı olacaktır. Yine de olası yukarı yönlü hareketlerde şu an itibariyle 45-50'ler, daha yukarıda belki 46-90'lar ve hemen akabinde 48 seviyeleri direnç olarak takip edilebilir. Olası aşağı yönlü hareketlerde 43-50'ler güçlü destek konumunda, daha aşağıda 42-50'ler ve hemen akabinde 41-40'lar yine destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. Galata Wind'e bakalım ve hemen akabinde TAV'a bakalım. Galata Wind'e baktığımız zaman orada da bir süredir aslan baskılanma izliyorduk ve son dönemde tekrardan bir toparlama gayreti içerisinde olduğunu gördük. Ancak dünkü hareketlerden, dünkü borsadaki bu iyimser hareketten çok faydalanamamış gözüküyor. Olası yukarı yönlü hareketlerde yine de 25 seviyesi, daha yukarıda 25.35'ler ve hemen akabinde 25.95'ler direnç olarak takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde 23.90'lar, daha aşağıda ise 23.40'lar destek konumunda. Eğer burası kırılırsa 22.50'lere kadar geri çekilme görmemiz söz konusu olabilir. Buradan TAV tarafına geçeceğim.
TAV-HL'ye baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıktı ama 200 günlük hareketli ortalamasında üzerini test etmesine rağmen dirençle karşılaşmış gözüküyor. Yeni günde dolayısıyla 200 günlük hareketli ortalaması bizim için ilk direnç konumundaki 244.27'lere denk geliyor. Eğer burası aşılırsa daha yukarıda belki ara direnç olarak 248.50'ler, hemen akabinde 250.60'lar takip edilebilir. Olası aşağı yönlü hareketlerde ilk desteğimiz 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 242.10'lar olacaktır. Eğer bu seviye kırılırsa daha aşağıda muhtemelen 237'ler ve hemen akabinde 234'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim TAV Havalimanları için. Gönül Hanım Datça'dan günaydınlarını iletmiş. Biz de kendilerine günaydınlarımızı iletelim Tera ailesi olarak. Türk Telekom'u sormuş. Türk Telekom'a bakalım hemen. Türk Telekom'a baktığımız zaman aslında Bollinger üst çenenin dışına taşmayı görüyoruz ve böyle durumlar beni her zaman tedirgin etmiştir ki burada da görüldüğü gibi dolayısıyla geri çekilmelere karşı temkinli olmakta fayda var. En azından bir süre daha izlemek bu anlamda avantajlı olabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Tabii burada baktığımız zaman Türk Telekom için olası geri çekilme ihtimali biraz daha ön planda kalabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla 58.80'ler bizim için ilk destek olacaktır. Daha aşağılarda 57.36'lar, 57.35'ler takip edilebilir. Yine de olası yukarı yönlü hareketler eğer ön plana çıkacak olursa daha yukarıda baktığımız zaman böyle 62'lere doğru bir hareket isteği olabilir ama daha kesin direnç seviyeleri söylemek için biraz daha belki pivot noktalarını izlemek bu anlamda avantajlı olacaktır veya daha sağlıklı seviye belirleme noktasında avantajlı olacaktır diyebiliriz. Emrah Bey Sayas sormuş. Sayas'a bakalım hemen. Sayas'a baktığımız zaman aslında orta vadeli trendi aşağı yönlü olmakla beraber 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde bir süredir. Tabii diğer taraftan Bollinger üst çenede dışına taşmaları görmekteyiz. Kısa vadeli hareketlerde bir miktar geri çekilmeler görülebilir. Dolayısıyla böyle bir durumda 36.20'ler ilk desteğimiz olacaktır. Daha aşağıda 35 seviyesi ve hemen akabinde 33.78'ler, 33.80'ler bir sonraki destek olarak takip edilebilir. Ama 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kaldıkça zaman zaman geri çekilmeler görürsek de yavaş yavaş trendin döndüğüne dair işaret olarak algılayabiliriz bunu. Böyle bir durumda olası yukarı yönlü hareketlerde 37.05, daha yukarıda belki 38.40'lar ve hemen akabinde Recep Bey Rize'den hayırlı günlerini iletmiş. Şişe ve Kareli sormuş. Tek bir hisseye, şişeye bakalım isterseniz. Daha fazla hisseye bakabilmek adına. Şişeye baktığımızda orada da yine dünkü hareketten pozitif etkilenen hisselerden bir tanesi olarak Bollinger üst çenenin dışına taşmış. Olası bir düzeltmeye karşı temkinli olmakta fayda var. Ve böyle bir durumda eğer geri çekilme görürsek 37.17'ler ilk destek konumunda, daha aşağıda 36.20'ler takip edilebilir. Diğer taraftan eğer yükselişler ön planda kalmaya devam ederse 38 seviyesini takip ediyor olacağız İlk direnç olarak. Daha yukarıda da 38.50'ler karşımıza çıkacak. Bu arada yayının başında söylemeyi unuttum. Bu sabah itibariyle fiyatlamalara baktığımız zaman ABD vadeliler tarafında bir miktar baskılanma görüyoruz. Dünkü sert hareketlerin kısmi kar realizasyonu gibi düşünebiliriz bunu. Diğer taraftan Asya'ya baktığımızda orada da görece sınırlı alımlar ön planda. Hatta görece karışık da diyebiliriz fiyatlamaya. Bunlar bir miktar dünkü olumlu haberlerin, özellikle ABD ve Çin arasındaki bu ticaret anlaşmasının veya tarifeler noktasındaki anlaşmanın dün borsalarda yarattığı etkinin bir miktar kar realizasyonuna dönüşmesi sebebiyle olduğunu düşünüyorum ben. Ama bizim borsamıza baktığımız zaman açılışın yine alıcılı şekilde başlaması söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Onu da belirtmiş olalım. Şişe için olası yukarı yönlü hareketlerde az önce söylediğimiz seviyeler bu anlamda izlenebilir. Vakıf Finans ve Mogan'la devam edeceğim. Vakıf Finans'a baktığımız zaman dün aslında finansal kesim, mali kesim de yine öncü sektörlerden bir tanesiydi. Ama Vakıf Finans tarafına baktığımızda bir miktar baskılanmanın ön plana çıktığını aslında dünkü fiyatlamada, daha doğrusu açılışa göre fiyatın geri çekildiğini görmekteyiz. Olası aşağı yönlü hareketlerde 2.32 ilk desteğimiz olacaktır. Daha aşağıda belki 2.27'ler pivot olarak çalışabilir. Onun altında ise 2.24'leri takip edebiliriz. Olası yukarı yönlü hareketlerde 2.40'lar ilk direncimiz, daha yukarılarda ise pivot olarak 2.46'lar bir sonraki direnç olarak takip edilebilir. Eğer yukarı yönlü hareketler ön planda kalır ise 2.60'lara doğru bir hareket ihtimali biraz daha önümüzdeki günlerde söz konusu olabilir diye tahmin ediyorum. Mogan tarafına baktığımız zaman şöyle grafiğini de açalım hemen. 50 günlük hareketli ortalamasını hemen üzerinde kapattığını görmekteyiz. Dolayısıyla 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 8.70'ler kabaca ilk destek noktası. Yukarı yönlü hareketlerde Bollinger üst çeneye denk gelen baktığımız zaman 8.83'ler ilk direnç. Daha yukarıda 9 seviyeleri takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde 8.60'lar ve daha aşağıda 8.50'ler destek konumunda diyebiliriz.
Sasa ve ODAŞ'la devam edeceğim. Sasa tarafına baktığımız zaman 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların altında kalan fiyatlaması devam ediyor. Olası aşağı yönlü hareketlerde 3.80 ve 3.75'ler destek konumunda. Olası yukarı yönlü hareketlerde 3.88 ve daha yukarıda eğer aşılırsa 3.97 belki 4 seviyeleri direnç olarak takip edilebilir ama 50 günlük hareketli ortalaması aşılana kadar temkinli duruşumuzu bırakmamak bu anlamda avantajlı olacaktır diyebilirim. ODAŞ'a baktığımız zaman ODAŞ dünkü fiyatlamadan olumlu etkilenen hisselerden bir tanesiydi ama geldiğimiz noktada 5.11'ler ki hem Bollinger üst çeneye denk geliyor hem de 50 günlük hareketli ortalamasına denk geliyor. Dolayısıyla 5.10, 5.11'ler güçlü direnç konumunda. Dün de buranın üstünü test etmesine rağmen geçemediğini zaten izledik. Dolayısıyla ilk direncimiz 5.11 seviyeleri olacaktır. Eğer burasının üzerinde kapanışlar görürsek daha yukarıda 5.30'lara doğru bir hareket görebiliriz. Eğer 5.30'lar aşılırsa 5.45'ler gündeme gelebilir. Olası geri çekilmelerde belki 5 seviyesi psikolojik destek olarak çalışabilir ama asıl desteğimiz 4.92'lerde olacaktır. Hemen akabinde 4.83'ler bir sonraki destek olarak izlenebilir ODAŞ için. Kalekim'e bakacağım. Devamında Kalekim'den sonra da Kuyas'a bakalım. Kalekim'e baktığımızda 50 günlük ve Bollinger orta çeneye denk gelen seviyelerde dirençle karşılaştığını dünkü fiyatlamalarda görmüşüz. Dolayısıyla yeni günde 31.60'lar, 31.63'ler ilk direnç konumunda. Eğer buralar aşılırsa daha yukarıda 32 36'lara doğru bir hareket görebiliriz. Ve daha yukarıda artık böyle 33-34'lere kadar gidecek bir istek oluşabilir. Ama 50 günlük hareketli ortalamasının altında kaldığı sürece geri çekilme ihtimali de ön planda kalmaya devam edecek. Böyle bir durumda 31.05'ler, hemen akabinde 30.60'lar destek konumunda, daha aşağıda ise 29.90'lar bir sonraki destek olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır diyebilirim. Kuyas tarafına baktığımızda Kuyas tarafına baktığımızda ise olası aşağı yönlü baskılanma olasılığı biraz daha ön planda. 38.30'lar bu anlamda ilk destek, daha aşağıda 36.98'ler, belki 37 daha düz bir rakam destek olarak takip edilebilir. Olası yukarı yönlü hareketlerde 40.30 ve hemen akabinde 42.05'ler, 42.10'lar direnç olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. BİMAŞ'a bakalım. Hemen akabinde Koç Holding'e bakalım. BİMAŞ 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların üzerinde. Tabii yukarı yönlü hareketler noktasında baktığımız zaman Bollinger üst çenenin dışında taşma gerçekleştirmiş. Dolayısıyla geri çekilmelere karşı temkinli olmakta fayda var. Böyle bir durumda 490-40'lar ve hemen akabinde 485'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Eğer burası kırılırsa daha aşağıda 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 479'lar takip edilebilir. Ama diğer taraftan eğer olası yukarı yönlü hareketler devam ederse şu aşamada biraz daha böyle 500 seviyesi psikolojik direnç olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. Daha yukarıda 505'ler ve hemen akabinde artık böyle pivot olarak 516'lar gündeme gelebilir BİMAŞ için. Buradan Koç Holding'e geçiyorum. Koç Holding'de Bollinger o üst çenenin dışında bir kapanış gerçekleştirmiş. Dolayısıyla geri çekilmelere karşı temkinli olmakta fayda var. Geri çekilmelerde 152 seviyesi ilk desteğimiz olacaktır. 149.75 ise bir sonraki desteğimiz olacaktır. İyimser taraftan bakarsak 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kaldığı sürece zaman zaman kısa vadeli geri çekilmeler görsek de 50 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket istekliliği devam edecektir ki böyle bir durumda olası yukarı yönlü hareketlerde 155.75'ler, daha yukarıda belki pivot olarak 158.30'lar, belki 158.70'ler direnç olarak takip edilebilir. Daha yukarıda ise 163'lere doğru bir hareket ihtimali söz konusu olabilir Koç Holding için. Dedikten sonra Turex'e bakacağım. Hemen akabinde Asuzu'ya bakacağım. Turex tarafına baktığımız zaman orada son iki işlem günde hızlı, sert bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Aslında çok istikrarlı bir grafiği vardı ama borsanın pozitif seyrettiği bir dönemde kendini terse çevirmiş gözüküyor. Aşağı yönlü baskılanmalar biraz daha ön planda kalabilir. Açıkçası sert düşüşlerini dikkate aldığımızda aşağı yönlü desteklerin arasında muhtemelen daha fazla açıklık olacaktır. Böyle bir durumda 35.80'ler ve daha aşağıda belki 33.97'ler, belki 34 seviyeleriyle hemen akabinde 31.60'lar destek olarak takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde şu aşamada 39.65, hemen akabinde 41.50'ler ve daha yukarıda 43.20'ler takip edilebilir. Ama biraz daha aşağı yönlü hareket ihtimalinin şu tabloda olası olduğunu söylemekte fayda var diyebilirim. Buradan Asuzu'ya geçiyorum. Asuzu'ya baktığımız zaman dünkü hareketlerden pozitif etkilenen şirketlerden bir tanesi oldu. Dolayısıyla eğer yukarı yönlü hareketleri devam edecek olursa ve tabii burada önemli detaylardan bir tanesi Bollinger üst çenede dirençle karşılaşmış durumda ama yine de eğer yükselişleri devam ederse 59.90'lar diğer taraftan hemen akabinde 61.05'ler takip edilebilir. Ama Bollinger üst çenede dirençle karşılaşmış olması geri çekilme ihtimalini de ön planda tutuyor. Dolayısıyla böyle bir durumda 58.90'lar, hemen akabinde 58.25'ler ve daha aşağıda 57.05'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. Son olarak Vestel ve Sanica'ya bakacağım. Vestel'e baktığımız zaman dün toparlama olduğunu gördük. Aşağı yönlü orta vadeli trendi devam ediyor. Ama yine de eğer toparlama devam ederse yeni günde de 43.70'ler ilk direncimiz. Daha yukarıda belki 45.50'ler takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde pivot olarak 42.10'lar ve daha aşağıda 40.80'ler destek olarak takip edilecektir. Daha aşağıda ise 38.90'lar gündeme gelebilir Vestel için. Sanica'ya baktığımız zaman son olarak da Sanica tarafına baktığımız zaman son olarak orada da dün geri çekilmenin ön planda olduğunu gördük. Bollinger üst çenenin dışına taşmıştı Cuma günü. Hemen akabinde teknik olarak geri çekilmesini gerçekleştirdiğini görmüşüz. Vurgulamak istediğim aslında her zaman bu tarz grafiklerde size bu Bollinger üst çenenin dışına taşma olduğunda genelde yani büyük bir olasılıkla akabinde bir düzeltmesi geliyor. O yüzden bu tarz grafikleri göz ardı etmeyin, temkinli olun. Şunu da gördüğümüz oluyor. Az önce Turex'te görmüştük. Bollinger üst çenenin dışına taşarak uzun bir süre veya en azından birkaç işlem günü daha gidebilen şirketler de oluyor. Ama bu tarz grafiklerde en azından şunu bilmek faydalıdır. Olası bir geri çekilme ihtimali biraz daha ön planda kalabiliyor. O yüzden temkinli duruş korumak bu anlamda avantajlı olabiliyor. Dolayısıyla Bu tarafı yani mum grafikleri izleyen yatırımcılar için bu tarz formasyonlar önemli ve yönlendirici olabilir. Baskılanma Sanica özelinde baktığımız zaman devam ederse aşağıda 3.90'lar, daha aşağıda 3.80'ler ve hemen altında artık 3.64'ler, 3.60'lar destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Olası yukarı yönlü hareketlerde 4.10, 4.11'ler, daha yukarıda artık 4.20'ler direnç olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. Benim bugün özelinde sizlerle paylaşacağım hisseler bunlardı. Katıldığınız, izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz biz. Öğlen yayınında yine birlikte olacağız. Cem Bey katılamayacak. Orada da yine sorularınıza Hatice Hanım'la beraber yanıt vermeye çalışacağız. Umarım faydalı oluyordur. Sağlıcakla kalın. Güzel, keyifli bir gün olsun. Bol kazançlı bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle.